Gece hayırlı, çünkü hayırlı bir insanı anlatıyoruz, Necip Fazıl'ı. Tabii Kazım hocamız beklentileri yükseltti, ilk akla gelir diye. Yaşar hocam da doğruyu söyledi, benim aklıma gelmiyor diye. Tabii bizim öğrencimiz değildi, o yüzden gelmemedi olabilir. Bir de Necip Fazıl'ı sevdiren diye ifade etti. Necip Fazıl'ı tanıyan zaten sever. Onun sevilmesiyle, sevdirilmesiyle ilgili bir problem yok. Gerçekten büyük bir fikir, dava ve çile adamı Necip Fazıl. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz dört yılında, yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz dört yılında doğuyor. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz seksen üçte vefat ediyor. Doğum ölüm tarihlerini ben edebiyatta hiç gündeme almam, dikkate değer bulmam anlatırken, çünkü o çok fazla sadece devrini bilmek açısından önemli. Onun dışında önemli değil ama yirmi altı Mayıs'ta doğuyor, yirmi beş Mayıs'ta vefat ediyor. Yani yılını tamamlayarak vefat ediyor. Ee, sene seksen üç, yirmi beş Mayıs. Fakülte ikinci sınıftayız Konya'da. Ee, işte biz ikideyiz. Üçüncü sınıftan arkadaşlar geldi. Yeni Türk Edebiyatı hocamız vardı. Kulakları çınlasın, Niyazi Meşe diye. O gelmiş sınıfa, e, tahtaya yazmış Necip Fazıl'ın bir beytini. Olmasın son günümde çelengim top arabam, alıp beni götürsün dört tam inanmış adam diye yazmış. Ben gidiyorum cenazeye diye gitmiş. Gerçi daha sonra bir vesileyle gidemediğini de öğrendik ama dolayısıyla Necip Fazıl'ın e, samimiyete vermiş olduğu değeri ve ölüme yaklaşımını göstermesi açısından çok önemli. Olmasın son günümde çelengim, top arabam, alıp götürsün beni dört tam inanmış adam. İnanmışlık, samimiyet her şeyde asıl olan, esas olan, olması gereken şey o. Bu sene hepinizin malumu olduğu gibi Kutlu Doğum Haftası'nın e, teması ne, neydi? Samimiyet. Ki din <coughs> samimiyettir diyor. Allah'a karşı samimi olmak, kullara karşı samimi olmak. Ki samimi olmayınca geçen televizyonlara da yansıyan hadise zuhur ediyor. İşte meşhur bir kulübün başkanı, eski başkanlarından birisi torunun cenazesinde üslubu yanlış ama tepkisi doğru. on yedi dakikalık hiç alakası olmayan bahşişi biraz daha fazla almak için süssüz sözlerle yapılan, cenazede yapılan bir duada bir tepkiyle karşılıyor. Ka- söylenen tepki duaya değil. Ya neye? Samimiyetsizliğe.
Ki orada Hoca Efendi sağ olsun sıratı direkt hiç sıratı görmeden geçirmek için duayı uzatmış da uzatmış. Onun karşısında da öyle bir tepkiyle karşılaşmış ki burada asıl olan biraz önce ifade ettiğimiz gibi samimiyet. İşte samimi Müslümanlardan birisi Necip Fazıl ve bunun için ölüm hiç korkulacak bir şey değil. Ölümünden girmiş olalım. Ölüm yıl dönümünde onu anıyoruz, rahmetle anıyoruz. Ee, ki çok sevdiği Peygamber Efendimiz'in söylemiş olduğu sözü var. Efendim, kurtarıcım, müjdecim, peygamberim, sana uymayan ölçü hayat olsa teperim. Ölçü bu. Ölçü bu olunca ölümü de onunla güzel görüyor. Ölüm güzel şey. Budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber diyor. Ve ölüm bizi çağıran sessizliğin sesidir. Beşikteki koşunun mezarda bitmesidir diyor. Ve herkeste olduğu gibi ki bu arada önceki gün bizim e, belediyedeyken personellerimizden birisi de e, vefat etti. Ona da rahmet dileyelim bu vesileyle. Üzücü bir olay gerçekleşti. Genç ya da yaşlı. Herhangi bir vesileyle biz biliyorsunuz ölüm arkadaşlar e, işte belli bir yaşta bir hastalıktan ve gerçekleşince vadesiyle diyoruz. Onun dışında olan kazadır, şudur, budur vesaire farklı sebeplere yoruyoruz. Hepsi vadedir nihayetinde. Vakit gelince çağrılıyoruz. Asıl olan ona güzel bakabilmek Necip Fazıl'ın baktığı gibi. Necip Fazıl böyle bakıyor çünkü onun inandığı değerler ona böyle bakmasını gerektiriyor. Ölümden korkmuyor. Ölümden korkmayan bu isim işte İstanbul'da bin dokuz yüz dört yılında doğuyor. Haliyle çocukluğu, eğitimi falan derken yirmili yaşlarda yirmili yaşlarda bir şiir yazıyor. Daha doğrusu yazmış olduğu bir şiir onu edebiyat dünyasına tanıtıyor. Nedir bu şiir? Kaldırımlar. Kaldırımlar şairi olarak anılıyor. Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Ne sabahı göreyim, ne sabah görüneyim.
Gündüzler size kalsın, verin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim, örtün üstüme örtün, serin karanlıkları. Ki şiirin hepsini defalarca dinlediniz. Ben bir iki dörtlük oradan okumuş oldum. Dünyada yalnızlığı en iyi anlatan şiirlerden birisi. Bir de Fuzuli'nin ne yanar kimse bana, ateşi dilden özge, ne açar kimse kapım, badı sabahdan gayrı. Tek beyitte yalnızlık ancak bu kadar güzel anlatılır. Bana kendi iç ateşimden başka yanan ve kapımı sabah ezen e, o hafif rüzgardan başka açan yok diye yalnızlığı en güzel anlatanlardan birisi. Ve Necip Fazıl'ın yazdığı bu şiir Kaldırımlar, ki kendisi Kaldırımlar şairi diye anılıyor. Kaldırımlar şairi diye anıldığı bu şiirde yine onu edebiyat dünyamıza tanıtan ve dünyada e, sadece bizim edebiyatımızda değil, dünya edebiyatında yalnızlığı anlatan en güzel şiirlerden birisi.
Bu şiiri Bekir abi e, bir yalnızlık diye değil de metafizik bir yalnızlık diye okumak daha doğru değil mi yani? Hani bir klasik bir yalnızlık vardır. Ama burada kendisini e, dünyada konumlandıramıyor.
Zaten
Yani Fransa'ya gidip geldikten sonra bir yönden İslami bir eğitim almış çocukluğunda. Batı'da da felsefe okumuş. Dolayısıyla ikisinin arasında kalmış ve manevi bir yalnızlık yaşıyor aslında.
yalnızlığı zaten bir bütün olarak değerlendirmek lazım. En kötü yalnızlık kişinin kalabalıklar içerisinde yalnız olması, bu kalabalıklar içerisinde yalnız olmakta ruhuna uygun bir zemin bulamaması, o da haliyle metafizik bir yalnızlık demektir. E, o yönüyle ifade etmek, değerlendirmek mümkün. İnsan için yalnız olur, yalnız kalır? Çevresiyle, çevresinde kendi ruhuyla uyuşabilen, diyalog kurabileceği kimsenin olmamasından kaynaklanır. Tabi yirmili yaşlarda zaten bir arayış içerisine girmiştir. Batı'da, ki o zaman Batı deyince akla Fransa geliyor. Fransa'da bir eğitim alıyor. Kendi çocukluğunda almış olduğu eğitim, Fransa'daki almış olduğu eğitim falan. Tabi bu dönemlerde daha sonra mücadelesini vereceği bir hayatı yaşamak gibi bir derdi yok. Bir çilesi var, arayışı var. Arayış içerisinde ama kendi tabiriyle bir bohem hayatı içerisinde. Yani e, hayatın gerçeklerinden habersiz, yaratıcıdan habersiz bir hayat. Bu şekilde yirmili yaşlardan otuzlu yaşlara doğru gidiyor ve orada e, Es-Seyyid Abdülhakim Arvasi, Arvasi diye bir e, şeyhle, bir alimle tanışıyor. Bu alimle tanışması sonrası hayatı tamamen değişiyor. Bu değişimi Ee, ki daha önce bu tarih öncesi olan hayatını hiç yaşanmamış olarak değerlendiriyor. Ne diyor onun için? Tam otuz yıl saatim çalışmış ben durmuşum, gökyüzünden habersiz uçurtma uçurmuşum diyor. Geçen de biraz bahsetmiştik, arkadaşlarımız bilir. Gökyüzünden habersiz uçurtma uçurulur mu? Uçurtmayı uçuran gökyüzüne bakar. Gökyüzüne baktığında da mutlaka onu görür. Ama dünyaya bakan, dünyanın yaratıcısını, kainata bakan, kainatın yaratıcısını göremeyip ondan habersiz, onun emir ve yasaklarından habersiz yaşıyorsa, işte gökyüzünden habersiz uçurtma uçuranlardan farkı yok ve o kendinde büyük dönüşümü yaşıyor. Yaşamış olduğu bu dönüşümü de hangi şiirle anlatıyor? Çile. Yazmış olduğu bu çile şiiri kendisindeki o muhteşem dönüşümü anlatıyor. Ki o kadar güzel ifadeler var ki, uzun bir şiir. Uzun bir şiir ama her bir dörtlüğü, her bir mısrası ayrı ayrı şeyleri ifade eden, o dönüşümü çok güzel yansıtan bir şiir ve bu şiir sonrası çile şairi oluyor artık. Daha önce kaldırımlar şairi iken çile şairi, tabi kaldırımlar şairi olmuş olduğu dönemde onu sürekli alkışlayan edebiyat dünyası, sanat dünyası çile şairi olduğunda birden karşı çıkamıyor ama onu birazcık ötelemeye, dışlamaya çalışıyor. Mistik şair, mistik şair diye ifade ediyor.
Görmemeye.
O şekliyle karşımıza çıkıyor, değerlendiriyor. Ve bu dönemde yazmış olduğu bu şiirden kimi dörtlüklerde şöyle bir e, bahsetmiş olalım. Ne diyor? Gayiplerden bir ses geldi. Bu adam gezdirsin boşluğu ense kökünde ve yıkıldı birdenbire dam, gök devrildi künde üstüne künde. Pencereye koştum kızıl kıyamet dediklerin çıktı ihtiyar bacı. Sonsuzluk elimde bir mavi tülbent, boğuk çekti üstüme yukarıdan alçı. Ateşten zehrini tattım bu okun, kül etti can, bir anda kül etti can elmasımı. Sanki burnum değdi burnuna yokun, öz ağzımdan kustum kafatası. Arkadaşlar dikkat edin, bir boşluğu yüklenmek. Gezdirsin boşluğu ense kökünde derken bir boşluğu yüklenmek. Görünüşte bir ağırlığı yok ama onun ağırlığı o kadar fazla ki. <clears throat> Ondan sonra burun yokun burnuna değiyor.
Çünkü hayatın gerçekleriyle orada karşılaşıyor. Bu karşılaşma neticesi ne diyor? E, kelime biraz itici de olsa kullanmak durumundayız. Şairimiz kullanmış. Öz ağzımdan kustum kafatasını. Yani önceki düşüncelerini, duygularını ne yapıyor? Tamamen itiyor, ondan uzaklaşıyor. Ki <clears throat> bu nasıl bir dünya? Hikayesi zor, mekanı bir satıh, zamanı vehim. Bütün bir insanlık, bütün bir kainat muşamba dekor, bütün bir insanlık yalana teslim. Ee, şöyle bir çevremize bakalım, teslim olduğumuz yalanlar var. Onu bırakın, bizim her şeyimiz şu an yalanlaştı, sanallaştı, sanal diyorlar ya. <clears throat> Bir araya geliyoruz. Hepimizin elinde bir akıllı telefon. Dört kişi, ya şuraya gidelim oturalım. Bazen biz de yaşıyoruz aynısını, hatta tenkit de ediyoruz. Dördümüz elimizde açmışız. İşte Facebook'tur, internettir. Ondan sonra her, her birimiz ayrı ayrı onlarla meşgul oluyoruz. Ondan sonra da ya epey sohbet ettik, gidelim artık.
Bilgiye ulaşmanın kısa yolu.
Niye? Ya bilgiye, bilgiden önce ilgi gelir.
Kazım.
İlginin olması için de insanların birbirine yaklaşımı gerekiyor. Hatta bu işte internetin diğer Facebook'tur vesairedir bilmem ne, internet kafelere giriyor insanlar. Ne yapıyor? Orada hemen birileriyle yazışıyor. Nedir yazıştığı kim? Belli mi? Yok. Bir maske takmış yüzüne. Cinsiyeti belli değil, yaşı belli değil. Ondan sonra onunla konuşuyor. E yanında da bir başkası bir başkasıyla konuşuyor. Ya iletişim kuracaksan yanındakiyle kursan. Hayır, o değil. İnsanlar maalesef iletişimleri, ilişkileri de tamamen sanallaştırmış. O sanallaştırma sebebiyle de tamamen kopuk bir hayat, gerçeklerden kopuk bir hayat. Tabii aylarca gezindim yıkık ve şaşkın, benliğim bir kazan ve aklım kepçe. Deliler köyünden bir menzil aşkın, her fikir içimde bir çift kelepçe. Tabii bu bir çift kelepçe, bu fikirler ve bunun kendisinde oluşturmuş olduğu fikir çilesinin ızdırabı. Onu da öyle ifade ediyor yine bu şiirde. Akrep nokta nokta ruhumu sokmuş, mevsimden mevsime girdim böylece. Gördüm ki ateşte cımbızda yokmuş, fikir çilesinden büyük işkence. O fikir çilesini çekiyor, ateşte cımbızda olmayan fikir çilesini çekiyor ve onun içerisindeki patlatmış olduğu volkanlarla hem kendi yanarken onu dışarıya aydınlık olarak yansıtıp insanları aydınlatmaya çalışıyor.
Ki tabii ki biraz sonra değineceğiz. Gençliğe hitabesi var. Kendi e, vasiyetinden kimi bölümler var. Onlar falan. Onlardan da bahsetmiş olacağız. Ki arayış,
Şeyde ben ki toz kanatlı bir kelebeğim.
evet, ben ki toz kanatlı bir kelebeğim, minicik gövdeme yüklü Kaf dağı, bir zerreciğim ki arşa gebeyim, dev sancılarımın budur kaynağı diyor.
İşte insanın yani bu sorumluluk bilinci, insan olma şuuru, onu yerine getirme isteği en zor şey aslında yani. Küçücük bir zerre insan ama sırtında büyük bir dağların kabul edilmediği bir şey var, sorumluluk bilinci var. O eziyor aslında Necip Fazıl orada.
Evet, dağların kabul etmediğini, dağların kabul etmediğini Mahmut Hocam neydi o?
Etmediği derken yani abartılı. Biz dağlara
Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimede biliyorsunuz biz bu emaneti diyor dağlara verdik ama onlar kaçındı.
kaçın diyor, evet.
Ama diyor insan nankördür.
Yani şöyle.
Aslında buradaki nankörlük kendisine karşı yaptığı bir nankörlük. Aslında kendi acziyetinin farkında olmadan inanılmaz bir sorumluluğu yüklenme aslında. O yüzden insan diyor pek nankördür, hemen diyor onu yükleniverdi. Tabii ki buradaki emanet Kur'an değil diyorsunuz. Buradaki emanet Kur'an'ın ruhu. Yani buradaki emanet ne? Hakkaniyetli olma, adil olma, verileni yaşantıya dökebilme, en önemlisi de yani Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah diyor ya, biz sizi birbirinizi sevesiniz, tanışasınız diye ayrı dillerden, ayrı milletlerden yarattık. Burada yaratılma mefhumuna karşı bir insanoğlunun görevlendirilmesi var. İşte Necip Fazıl dediğimiz insan kendi yaratılış gayesinin farkında olan bir insan. seksen yıllık ömründe dimdik mücadele etmiş. Kristal sarayda yaşayabilecek haldeyken ki çok aristokrat bir aileden geliyor biliyorsunuz. Yani Türkiye'nin önemli aristokrat ailelerinden birisi. Çok varlıklı bir aile. Yani bugün Orhan Pamuk'la yaşantısına baktığımızda, aile yaşantısı ve ekonomik yaşantısı açısından baktığımızda hemen hemen aynı. İkisi de konak çocuğu, ikisi de saray çocuğu, ikisi de saraylarda yetişmiş. Ama birisi varoluş dediğimiz simgenin sırrına varmış. O sırrın peşinde koşmuş. Emaneti yüklendiğinin bilincinde çalışmış. Birisi de emanet yüklendiği bilincinde olmadan, Orhan Pamuk'u sıyırıyorum bu sözümün içinde, olmadan bizim gibi rahatlarını yaşayanlar. Şimdi Mevlana Celaleddin Rumi diyor ki, Dikkat edin diyor, alimler kınlarında duran kılıçlar gibidir. Onlar yaşarken kılıçlar kınlarından çıkmaz. Ama diyor dikkat edin, ölünce diyor onların kınları kılıçlarından çıkar, kılıçlar kınlarından çıkar. Necip Fazıl öldükten sonra kılıcı kınından çıkan birisi.
Evet.
Buyurun inşallah.
Bu dağların çekemeyeceği yük derken ona telmih yapan bir şiir, bir veli mezarına yazdırmış, mezar taşına. Eli boş gidilmez gidilen yere, Rabbim ben boş gelmedim, ben suç getirdim. Dağların çekemeyeceği bu ağır yükü iki kat sırtımda çok güç getirdim diyor. O ayet iki üç yerde tekrarlanıyor değil mi? Bu ayete bir telmih var orada da.
Evet, tabii.
Evet. <clears throat> Ve hayal, e, yalanla gerçek çatışıyor. Ne yalanlarda gördüm ne hakikatte, gözümü yumdukça gördüğüm nakış. Boşuna gezmişim yok tabiatta, içimdeki kadar iniş ve çıkış. Tabii kendisiyle e, büyük bir mücadele içerisinde, bir iç fırtınası, bir insanın dönüşümü o kadar kolay olan bir şey değil, onu görüyoruz. Ve gerçekle karşılaşmasını o kadar güzel ifade ediyor ki, bir yerde giderken farkında olmadan bir boşluğa geldiğimizde ayağımız kısa bir mesafede olsa nasıl hissediyoruz? İşte onu diyor.
Kucağıma düşmüş gibi.
Gece bir hendeğe düşercesine birden kucağına düştüm gerçeğin. Sanki erdim çetin bilmecesine, hem geçmiş zamanın hem geleceğin diyor. Ve açıl susam açıl, açıldı kapı. Atlas sedirinde mavera dede, yandı sırça saray ilahi yapı, bin bir hadiseyle uçsuz maddede. Kaçır beni ahenk, al beni birlik, artık barınamam gölge varlıkta. Ver cüceye, onun olsun şairlik, şimdi gözüm büyük sanatkarlıkta. Ki büyük bir şair ama onu da küçümsüyor. Onu sen diyor cüceye ver. Şairlik cücenin olsun. Benim gözüm büyük sanatkarlıkta. Ki sanatı tarifi de öyle zaten. Anladım, sanat Allah'ı aramakmış. Gerisi bu, e, marifet bu. Gerisi yalnız çelik çomakmıştır. Ki yine bir başka şiirinde de ben artık ne şairim ne fıkra muharriri. Sadece beyni zonk zonk sızlayanlardan biri. Gezmeyin, şey, bakmayın tozluğuma meşhur Bab-ı Ali'de. Bulmuşum rahatımı ben de bir teselliyle. Yani sanatın tamamen kendisi için, ideallerini anlatmak için bir aracı olduğunu ifade ediyor. Ee, ve Esas hedefini de burada belirtiyor. Öteler, öteler gayemin malı, mesafe ekinim zaman madenim. Gökte saman yolu benim olmalı, dipsizlik gölünde inciler benim. Diz çök, ey zorlu nefs, önümde diz çök. Heybem hayat dolu, destek uyumak. Sen bütün dalların birleştiği kök, biricik meselem sonsuza varmak. Sonsuza, ebedi olana, ezeli ve ebedi olana varmak, tabi onun rızasını kazanmak, kazanarak. Onun rızasını kazanarak, kazanmak için bir ömür boyu, boyu mücadele vermiş. Bu mücadelesinde bir sürü binlerce diyebileceğimiz gence ilham kaynağı olmuş, onun yolunu çizmiş. Bugün Cumhurbaşkanımızdan, Başbakanımızdan, bakanlarımızdan, şurada gördüklerinizden ki okuyorsanız, ki büyük ihtimalle okuyorsanız, burada bulunanlardan herkesin istifade ettiği bir isim. Ve geleceği gençlerde görüyor. Gençleri de boş şeylerle uğraşmaktan uzak tutmaya çalışıyor. Öyle diyor, bir gençlik, bir gençlik, bir gençlik. Zaman bendedir ve mekan bana emanet şuurunda bir gençlik diyor. Hem zamana hem mekana hükmetmesi gereken. Tabii biz hükmediyoruz bütün dünyaya şununla. Ama hükmediyor muyuz? Teslim oluyoruz. Maalesef teslim oluyoruz ve bunun içerisinde kayboluyoruz. Ve e, ki bunun içinde canların canı güzel bir tekrir sanatı, edebiyatta tekrarlama, e, kelimelerin tekrarıyla oluşturulan ahenge tekrir diyoruz. Güzel bir tekrir sanatı örneği. Canların canı uğrunda can vermeyi cana minnet sayacak kadar gözü kara bir gençlik diyor. Ve gençliğin gözü kara olması, e, en değerli şeyi olan canını inandığı değerler uğrunda feda edebilmesi. Ve en önemli ifadelerinden biri o gençliğe hitabesinde, bugün çok fazla ihtiyaç duyduğumuz ve bu hususta kendimizi sorgulamamız gereken bir şey ne diyor? Kim var diye seslenildiğinde sağına ve soluna bakmadan ben varım nidasını koparacak bir gençlik. Biz maalesef kim var diye sesleniyoruz, sağa bakıyoruz, sola bakıyoruz. Herkes varsa biz de varız. Ama kimse yoksa onu diyen gitti, biz de yokuz.
Maalesef samimiyetten, doluluktan e, uzak bir anlayış.
Bu Evet, tamam.
Evet. Surda gedik açıldı ve açılan gedikten mücadele, gayret devam ediyor. Oradaki bir ifade üzerinde özellikle her biri, her bir cümle üzerinde ayrıca durmak gerekiyor ama bir ifade üzerinde edebiyatta güzel bir tezat sanatı örneği, hakiki hürriyeti hakka kölelikte bulan bir gençlik. Nasıl oluyor? Hem hürriyet hem kölelik. Ki normalde biraz değerlendirdiğimizde, düşündüğümüzde kendisini hemen ortaya koyuyor. Yaratıcımız bizi yarattığı gibi başıboş bırakmamış. Siz inandım demekle bırakılıvereceğinizi mi sandınız diyor. Sadece inandım demek de yeterli değil, onu ifade ediyor ayette. Dolayısıyla bize hem dünya hem ahiret saadetinin yolunu çizmiş, ortaya koymuş. Bunu ortaya koyduğu için buna uygun yaşayan insan hem dünya hem ahiret mutluluğuna, huzuruna erişiyor şahıs olarak. Bunu yaşayan bir toplum da huzurlu bir toplum oluyor, olabiliyor. Bunun aksini yaşayan, özgür olduğunu, hür olduğunu yap, yapan ve bu, her istediğini yapmayı özgürlük sayan insan gerçekte ne yapıyor? Neye teslim olmuş oluyor? Nefsine teslim olmuş oluyor. Şeytana teslim olmuş oluyor. Nefsine teslim olmuş ve bunu hürriyet adına yaptığını ifade ediyor. Sakarya şiirinde öyle diyor. Geldi ölümsüz yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren leşler, sizi kim diriltecek? O işte ya şuraya gittik, şu sahilde yaşadık, şunu şöyle yaptık, şu barda bu pavyonda yaşadık diyenleri o yaşamayı hayat süren leş diye ifade ediyor. Ki niye? Sözde hakkın emirlerini